Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlere üç tane yöntemden bahsedeceğim. Aslında bu yöntemleri ben örnek soruları çözerken kullanıyorum ama birazcık hızlı geçiyorum. Sizlere daha detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Bu yöntemlerden bir tanesi üslü sayılarla ilgili, iki tanesi de kareköklü sayılarla ilgili ve sizi gerçekten matematikte hızlandıracak yöntemler. Zaten L G S'de de hız önemlidir arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bana bu şekilde destek olabilirsiniz. O zaman birinci yöntemle başlayalım. Evet arkadaşlar, en son Mayıs ayında yayınlanan ikinci örnek sorularda şöyle bir ifade çıktı sorunun en son kısmında. iki üzeri dokuz artı iki üzeri dokuz artı iki üzeri on. Normalde bu ifadeyi arkadaşlar genelde iki üzeri dokuz parantezine alınır. Şu an size uzun yolunu gösteriyorum. Yani iki üzeri dokuz parantezine aldığımız zaman iki üzeri dokuzun yerinde bir kalır. Bir daha iki üzeri dokuzun yerinde bir kalır. Bu iki üzeri on, iki üzeri bir çarpı iki üzeri dokuz olduğu için burada iki üzeri bir kalır. Dolayısıyla iki üzeri dokuzumuz var. Buradakilerin toplamı dört, yani iki üzeri ikiye eşit olduğu için işlemin sonucu iki üzeri on bir olarak bulunur. Ama arkadaşlar şimdi ben size mesela yine soruyu çözerken de bahsetmiştim. Örneğin iki üzeri dört artı iki üzeri dört eşittir arkadaşlar. iki üzeri dört nedir? on altı. Bu da on altı. Topladığımız zaman otuz iki. otuz iki de iki üzeri beştir. Bakın iki tane iki üzeri dört toplanınca iki üzeri beş yapar arkadaşlar. Dolayısıyla yine aynı şekilde o zaman arkadaşlar bizim işlemimizin sonucu iki üzeri dokuz artı iki üzeri dokuz artı iki üzeri on işleminin sonucu. Bu iki üzeri dokuzun sonucu iki üzeri ondur. Topladığımız zaman iki üzeri on, iki üzeri on daha iki üzeri on bir olur. Bu yöntemi hemen hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz eğer karşınıza çıkarsa. O zaman ikinci yöntemimize geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yöntemimizde bir tam sayıyı kareköklü bir sayıya bölme, yani paydayı kökten kurtarmayla ilgili. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunun normalde yolu paydadaki ifadeyle paydaki ifadeyi paydadaki ifadenin kendisiyle çarpmaktır. Yani karekök beş ile çarparız paydayı. Payı da karekök beş ile çarptığımız zaman yirmi karekök beş bölü karekök beşte karekök beş, karekök beşin çarpımı da yine aynı şekilde beş olur. Burada yirmi ile arkadaşlar beşi sadeleştirdiğimiz zaman nedir bu? dört karekök beştir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada size aslında ağzımdan çıktığı gibi bir şey söyleyeceğim. Bakın yirmi bölü karekök beş, yirmi karekök beş bölü beş. Yani bu cümleyi unutmayın arkadaşlar. yirmi bölü karekök beş, yirmi karekök beş bölü beş. Yine aynı şekilde yirmi ile beş sadeleşirse dört karekök beş. Başka bir örnek otuz bölü karekök iki eşittir otuz karekök iki bölü iki. otuzda ikiyi sadeleştirirseniz on beş karekök iki. Yani bu cümle arkadaşlar bir söz kalıbı gibi aklınıza yerleşsin. otuz bölü karekök iki, otuz karekök iki bölü iki. Son bir şey daha söylüyorum arkadaşlar, yine örnek olsun diye. doksan bölü karekök üç eşittir doksan karekök üç bölü üç. doksan ile üç sadeleşir, otuz kök üç olur. Aslında şu işlemi bile aklınızdan yapabilirsiniz. Bunları bulursunuz. Bu da ikinci yöntemimizdir arkadaşlar. Üçüncü yönteme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü yöntemimizde beş karekök sayısı hangi sayı ile çarpılırsa sonuç doğal sayı olur gibi. Bu klasik bir soru gibi gelebilir size ama en son Mayıs ayında yine bir öğretmenin tasarladığı bir bilgisayar programıyla ilgili bu şekilde sayılar vardı ve beş karekök iki gibi bir sayıyla çarpılıyor ve bu doğal sayı olduğunda programa giriş yapılıyor tarzında bir soru vardı arkadaşlar. Bu onunla ilgili, yani ben bu şekilde biraz basitleştirdim bunu ama sorunun çözüm tarzı aynı. Burada önemli olan şu, buradaki sayı beş karekök ikili ise kareköklü kısmı karekök iki ise buradaki aradığımız sayının da karekök ikili bir sayı olması lazım. Şimdi arkadaşlar normalde bunların hepsini a karekök b şeklinde yazmanız lazım. Ama bunun kısa yolu şu, yani bizim yöntemimiz şu. Burada karekök iki varsa bizim buradaki sayıları ikiye böldüğümüz zaman, yani karekök içindeki sayıları ikiye böldüğümüz zaman tam kare sayı olması lazım. doksan sekizi ikiye bölerseniz kırk dokuzdur arkadaşlar. Aynı zamanda bu dediğim yöntem a karekök b şeklinde yazmanın da kısa yoludur arkadaşlar. ikiye bölerseniz bu kırk dokuz çarpı ikidir. Demek ki yedi karekök iki aradığımız sayı. ikiye bölün yirmi dört, bu olmaz, tam kare değil. ikiye bölün otuz altı, zaten bu da altı karekök ikidir demek ki. Bu da aradığımız sayı.
Karekök on iki ikiye bölün altı tam kare değil. Karekök yüz yirmi ikiye bölün altmış tam kare değil. Karekök altmış ikiye bölün otuz tam kare değil. Karekök yüz yirmi beş zaten ikiye tam bölünmez. Karekök yirmi sekiz on dört olmaz arkadaşlar. Karekök elli yirmi beş. Bu da beş karekök iki. Peki tamam, biz üç tane sayımız, yani bu şekilde olasılığı sorarsa üç bölü kaç tane sayımız var? Olasılık sorusuydu o soru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç bölü dokuzdan olasılığımız bir bölü üç olacak. Bu soruda kırk sekiz ikiye bölünmez. Bakın bunun artık soru geçti. A karekök B şeklindeki yöntem neydi arkadaşlar? kırk sekiz ikiye bölündü, yirmi dört olmadı. Asal sayılara bölüyorum arkadaşlar. üçe bölerseniz on altı. Bakın on altı çarpı üçmüş. Demek ki dört karekök üç, on altı dört diye çıkar. dört karekök üç. on ikiyi ikiye böldüm arkadaşlar. altı olmadı. on ikiyi üçe böldüm dört. Demek ki dört çarpı üç. Burada bir daha detaylandırayım. dört çarpı üç. Buradaki dört iki diye çıkar. iki karekök üç. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz diğer sayıları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük yöntemlerimiz bu kadar. Bu yöntemlerin de sınava kadar devamı gelecek.